Kurula istersen. Bak peçete veriyorum sana. Daha sonra çöp kutusuna atabilirsin.
Pizza mı yapacaksın şimdi Elif Masal? Yiyebilecek misin acaba?
Evet, yiyecek.
Yaptığını.
Yiyecek. Evet, oturabilirsin. Nasılsın? Evet, şimdi burada Süper Fresh pizzası yapıyoruz birlikte. Kendi pizzanı kendin yapacaksın. İlk başta pizza sosumuzla başlayacağız. Kaşığımızın arka tarafıyla pizza sosumuzu eşit miktarda yayacağız. Başla bakalım. Yayalım böyle oval bir şekilde. Harikasın. Bir elinle de pizzanı tut istersen. Kaymasın.
Oo, Elif Masal sür sür her yere sür. Evet. Çok lezzetli olacak galiba bu pizza. Çok ince çalışıyorsun ama. Sürdün mü her yerine? Hadi bakalım. Çok acıkmıştım ben de. Çok iyi olacak bu pizza. Harika fikir. Peynir. Bu ne? Sucuk. Bu zeytin en sevdiğinden. Bu neymiş? Mısır.
Hepsini alabilirsin. Bütün kaşar peyniri.
Hepsini koy kızım. Bırak.
Harikasın.
Bırak elini.
Bence birazcık daha kaşar.
Oo, aferin benim kızım.
Tamam, bir şey olmaz, ellerin temizlenecek sonra.
Evet.
Dağıt kaşar peynirini.
Evde yaptığımız gibi yapıyor.
Dağıt kaşar peynirini.
Hmm.
Aferin ya.
Oldu mu? Çok şey çıktı.
Müthiş.
Sıra ne de şimdi?
Ellerini sonra yıkarsın.
Oo, zeytin. Elif Masal'ın en sevdiği.
Ellerine sağlık. Ay maşallah.
Az zeytinli mi olacak, çok zeytinli mi?
Haftalık günleri.
Bir buçuk aylık.
Olur.
Mısırları da mı koyuyorsun?
Çok çok koy.
Hepsini aynı yere koyuyorsun. Böyle elinle al, böyle yukarıdan dağıt istersen biraz.
Hani yağmur gibi yap. Al eline.
Evet. Çok güzel olabilir öyle.
Al eline.
Sana.
Götür.
Oo, pizzamız çok güzel oldu.
Götür pişir şimdi kızım.
Tamam.
Toplar bir de.
Şimdi ben fırını arayacağım pizzanı.
<laughs> Oo.
Sen de o sırada kısa bir videomuz var, onu izlemeni rica ediyorum.
Selam. Harika bir pizza değil mi? Şimdi size